Bu belirsizlik beni bunaltıyor gerçekten. Rekor iptal. Ön ödeme aldık. Adamın o kadar işi gücü var, geldi ziyarete. Çözüm bulmam lazım, onun parasını geri ödemem lazım. Hakan ya bir şey söyle bana. Hallederiz de, bir çözüm buluruz de.
Söyledim sana Aydan. Biz daha bir okulda baş edemiyoruz. Bir dur dedim. Sen ne yaptın? Gittin iki okulun daha sorumluluğunu aldın.
Çok yardımcı oldun, sağ ol Hakan.
Senin yardıma falan ihtiyacın yok Aydan. Canın ne isterse yapıyorsun, bize de onaylamak düşüyor.
Senin canın bir şeye sıkılmış, ne oldu?
Gerçekten merak ediyor musun?
Evet.
Ben yoruldum Aydan. Sürekli beni görmezden gelmenden, beni yok saymandan yoruldum.
Bu ne demek şimdi ya? Sen benim için çok önemlisin, hep öyle oldun. Ya ne yaptım ben anlamıyorum.
Anlamıyorsun işte. Anlamıyorsun. Tam olarak sorunumuz bu. Anlamıyorsun.
Ya şifreli konuşmayı bırakır mısın? Neye kızdın sana anlatır mısın?
Bana yalan söyledin. Dün akşam o Kerem midir nedir onun geleceğini söyleseydim ben zaten defolup giderdim. Yok yalnız kalmak istiyorum falan. Bunlara gerek yoktu yani.
Ne saçmalıyorsun Hakan ya? Haberim yoktu. Fırat ısrar etmiş, aradılar, geldiler. Ayrıca ben sana her şeyi rapor etmek zorunda mıyım? Biz ne yaşıyoruz ya?
Biz sen ne istersen sadece onu yaşıyoruz Aydan.
Ya şu an gerçekten en son yaşamak istediğim şey şu son 5 dakikaydı Hakan. Sağ ol. Gerçekten teşekkür ederim.